Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PUBG Mobile Beta yeni Livik haritasından bahsetmek istiyorum. Yeni Livik haritasında ne gibi yenilikler var? Öncelikle şundan bahsedeyim. Krapkas kısmına tünel eklendi. Yeleklerin görüntüleri değişti. Botlar gelişti, artık bomba molotof kokteyli atabiliyor ve kalkan açabiliyor. Onun harici yeni sağlık eşyaları eklendi ve droplara sağlık geliştirme kitleri eklendi. Yeni para birimi geldi. Daha doğrusu sarı jeton yerine kağıt para geldi. Şimdi maçımıza geçiş yapalım. Harita bu şekilde gözüküyor. Çağrı kulelerinin görüntüsü değişmiş sadece. Krapkas kısmına geldik. Kolay kırılıyor kapısı. Lootlar iyi. Bazen loot çok bol çıkıyor. İki oyuncuya yetebilecek şekilde, bazen ise çok az çıkıyor. Şimdi aşağı inelim. Gördüğünüz üzere içi bu şekilde ama aşırı derecede pusu kurulacak bir yer burası. İşte fıçıların arasına pusarlar, merdivene pusarlar. Yani tam bir pusucu mekanı olmuş. Şimdi bir de tekrardan merdivenlerden bir çıkışımızı yapalım. Dışarıdan tekrar bir mekana göz atalım. Yani değişik bir mekan olmuş. Bence güzel olmuş ama pusucu mekanı. Şimdi yeni drop'a bir göz atalım. Bakın gördüğünüz üzere silah yükseltme kitleri artık drop'tan da çıkıyor. Marketten de alınıyor ancak drop'tan da çıkıyor. Yeleklerin görünümleri değişti. 3. seviye yelek soldaki, 1. seviye yelek sağdaki. Seviye 2 yeleğin görüntüsü bazen değişiyor, bazen değişmiyor. Ama yeleklerin görüntüsü de değişmiş Livik haritasında. Bu da seviye 2 yelek. Şimdi yeni sağlık eşyasına göz atacağız. Yeni sağlık eşyası ilk yardım kiti şeklinde geliyor ve koyu bir renge sahip, koyu yeşil. Yeni içeceği ise kırmızı bir renge sahip. İçelim. Gördüğünüz üzere mavi bir şekilde ilerliyor. Hasar aldığımızda canımızı hızlı bir şekilde dolduruyor. Şimdi bir hasar alıp deneyelim. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde canımız doluyor. Yetişemedim ama bot kalkan açtı. Tam o kısmı göstermek istiyordum sizlere ama olmadı. Yeni para bu şekilde gözüküyor. Kağıt para. Şimdi yeni kiti deniyoruz. 7 taneydi. Bir tanesini bastık. Ya sargı bezi gibi o. Yani çok bir can basmıyor. Ama enerji ile kullanıldığında gayet iyi bir güce sahip.
Şimdi çantamı açayım. Size kullandığıma dair kanıtını göstereyim. Gördüğünüz üzere 6 tane kaldı. Şimdi yeniliklerden bahsedeyim. Krapkas kısmına tünel eklendi ve tünelde lootlar var. Ama tam bir pusucu mekanı bu tünel. Onun harici koyu yeşil bir ilk yardım kiti eklendi. Can olarak bastığınızda sargı bezi gibi. Yani çok az dolduruyor canınızı ama kırmızı enerji içeceği ile kullandığınızda aşırı derecede güçlü oluyor. Kırmızı enerji içeceği ise mavi bir bar şeklinde ilerliyor. 3 tane içtiğinizde enerjiniz fulleniyor. Ve siz bu enerji içeceğini kullandığınızda hasar alırsanız canınız hızlı bir şekilde doluyor. Yelek görünümleri değişti. Onun haricinde droplara silah geliştirme kitleri eklendi. Zaten marketten aldığımız şeylerdi. Hem yerden çıkıyor, hem marketten alınıyor, hem de drop'tan da çıkıyor. Yani her yerde artık geliştirme kitlerini bulmak mümkün. Botlar gelişti. Artık daha akıllılar. Kalkan açabiliyorlar, bomba atabiliyorlar, molotof kokteyl atabiliyorlar. PUBG Mobile Beta Livik yenilikleri bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Sizce yeni mod nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum.